Evet, radar görüntüsünde gördüğümüz gibi Trakya'da yağış özellikle Edirne Kırklar arasında kaybedecek ama bu yağışlar dışında Çanakkale, Balıkesir, Bursa, Sakarya arasındaki yağışlar gün boyu aralıklarla devam edecek. Şu anda İstanbul'un kuzey kesimlerinde aralıklarla yağış devam ediyor. İlerleyen saatlerde bu yağışın etkisini kaybetmesini bekliyoruz ama hava serin. Yarın da Marmara bölgesinde sıcaklıklar yine düşük değerlerde olacak. Ama cumartesi günü sıcaklık yeniden yükselir. O bakımdan Marmara'nın kuzey ve doğu kesimlerinde cumartesi günü çok hafif sabah saatlerinde çisenti şeklinde yağış görülebilir. Bugün İstanbul 20, Edirne 25, Çanakkale 23, Balıkesir 22, Bursa 22 ve Sakarya'da beklediğimiz en yüksek sıcaklık 21 derece olacak. Yarın da sıcaklıklar bu değerlerini korurken cumartesi günü 3-4 derece birden yükselmesini bekliyoruz. Ege'de ise dün başlayan kuvvetli sağanaklar biraz iç kesimlere doğru ilerleyecek. Önümüzdeki saatler içinde Muğla-İzmir arasında hafif yağış geçişleri görülürken öğle saatlerinden itibaren Kütahya, Afyonkarahisar, Denizli'de yine aralıklarla yağışlar bekliyoruz. Bu yağışlar yarın ve hafta sonunda İç Ege'deki yağışlar aralıklarla devam edecek. Pazar günü yağışın etkisini iç kesimlerde de kaybetmesini bekliyoruz. Bugün için sıcaklıklar Ege'de oldukça azaldı. İzmir bugün 23, Muğla 22, Denizli 24, Afyonkarahisar 20, Kütahya 20 derece olacak. Yarın kıyı Ege'den başlayarak yağış etkisini kaybediyor. Cumartesi günü biraz daha iç kesimlere doğru yağışsız bir hava olacak ve sıcaklıklar birkaç derece birden yükselecek. Bu yükselişin özellikle pazar ve pazartesi günü hissedilir derecede Ege'lileri tarafından hissedilmesini bekliyoruz. Evet, Akdeniz'e baktığımızda ise Akdeniz bölgemizde yine kısa süreli yağışlar var. Özellikle Göller bölgesinde dün yer yer kuvvetli sağanaklar vardı. Bugün de gün içinde Isparta Antalya arasında hafif yağış geçişleri bekliyoruz. Yarın ve hafta sonunda bölgede çok kısa süreli yağış geçişleri görülecek. Tabii yağışla birlikte bölgedeki sıcaklıklar da azaldı. Her ne kadar rüzgarlar güneyli esse de ki bugün için Antalya Körfezi'nde ve Mersin'de öğle saatlerinde rüzgarın sert, hatta zaman zaman kuvvetli esmesini bekliyoruz. Bugün Antalya 25, Isparta 21, Mersin parçalı bulutlu 27, Adana çok bulutlu ve 29 derece olacak. Yarın Mersin ve Adana arasında da yağışın hafif olarak devam etmesini bekliyoruz. İç Anadolu bölgesinde önümüzdeki saatler içinde artmasını beklediğimiz bulutlar kararsızlığı arttıracak ve sağanak yağmurlar başlayacak. Ankara ve çevresinde başlamasını beklediğimiz yağışlar salı gününe kadar aralıklarla devam edecek. Bu yağışlarla birlikte İç Anadolu bölgemizde de sıcaklıklar azaldı. Evet, sağanaklar gök gürültülü sağanaklar şeklinde Ankara, Eskişehir, Konya, Niğde, Kayseri, Sivas'ı etkisi altına alırken Sivas 22, Kayseri 24, Niğde 24, Konya 25, Eskişehir 19 ve Ankara'da beklediğimiz bugün için en yüksek sıcaklık 19 derece olacak. Yarın da sıcaklıklar 1-2 derece daha azalıyor ve yağışlar yine İç Anadolu bölgemizde yer yer kuvvetli olmak üzere etkisini sürdürecek.
Cumartesi günü yağışlar yine var ama biraz hafifliyor. Pazar günü de biraz hafifleyerek İç Anadolu bölgemizin doğusuna doğru gitmesini bekliyoruz. Batı Karadeniz bölgemizin kıyı kesimlerinde önümüzdeki saatler içinde sağanakların giderek kuvvetleneceğini söylemiştim. Evet, o yağışlar özellikle Bolu, Zonguldak, Samsun arasındaki bölgede gök gürültülü sağanaklar şeklinde önümüzdeki saatlerde etkisini daha da arttıracak. Bugün için Tokat, Trabzon, Artvin'de de yağış bekliyoruz. Karadeniz'deki yağışlar özellikle Orta Karadeniz'e daha kuvvetli olmak üzere yarın da devam edecek. Bugün Zonguldak 19, Bolu 20, Samsun 21, Tokat 25, Trabzon 23 ve Artvin'de beklediğimiz en yüksek sıcaklık 29 derece olacak. Yarın Doğu Karadeniz bölgemizde de sıcaklıklar birkaç derece azalırken batı ve iç kesimlerdeki sıcaklıkların hemen hemen aynı değerlerde kalmasını bekliyoruz. Evet, doğuya baktığımızda ise doğu bölgeler daha ılık bir havaya sahip. Yağışlar da çok etkili değil. Bugün için Hakkari, Van, Kars, Erzurum arasında çok hafif yağış geçişleri devam edecek ki şu anda zaten doğuda hafif de olsa yağışlar etkisini sürdürüyor. Bugün Malatya çok bulutlu. Erzurum'da ve Kars'ta yağış devam ederken Kars 20, Erzurum 22, Malatya 28, Van 21 ve Hakkari'de beklediğimiz en yüksek sıcaklık ise 22 derece olacak. Güneydoğu'da ise sıcaklıklar oldukça yüksek. Güneydoğu bölgemizde sıcaklıklar bu sıcak hava etkisini bugün olduğu gibi yarın ve hafta sonunda sürdürmeye devam edecek. Bugün Gaziantep parçalı, Adıyaman, Diyarbakır, Şanlıurfa, Mardin'de parçalı bulutlu bir hava görülürken Diyarbakır 33, Şanlıurfa 34, Mardin 31, Adıyaman 32 derece olacak. Hafta sonu çok hafif yağış geçişleri görülebilir.